Herkese selam. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Şu anda aslında online derste olmam gerekiyor ama konuyu o kadar çok biliyorum ki ve e, o kadar sıkıldım ki onu kenara bıraktım ve şu anda da zaten sessiz bir ortam olduğu için e, video çekeyim istedim. Çünkü artık Twitter'a varana kadar e, <laughs> yarası olan gocunur gelsin diye yazmışsınız. Öyle bir seri aslında başlatmış gibi bir e, şeyim var yani. Çünkü ben her zaman bu cümleyi söyleyen bir insanım. Yani hayatımın her döneminde. Çünkü ben doğrudan e, kişilere bir şey demem. Hayatımda yaşadığım şeyleri anlatırım. O kişi bunun üzerine mesela rahatsızlık duyup e, atağa geçiyorsa vesaire. Çünkü ben ortaya bir laf atıyorum. Bunun üzerine birisi alınıyorsa ve bir şey yapıyorsa demek ki yarası var ki o konuda bana karşı gocunuyor gibisinden. O yüzden hani bu yarası olan gocunur muhabbeti buradan çıkıyor birazcık da. Ee, bu videomuzda yani benimle genellikle hani arkadaşlıkla ilgili yarası olan gocunur çekmemi istiyorsunuz. Evet, benim de problemli <laughs> arkadaşlarım var. Yani e, bazılarıyla devam ediyorum, bazılarıyla etmiyorum ama e, genellikle zaten çoğunlukla yaramız hep arkadaşlıkla ilgili olduğu için çoğunuz da arkadaşlıkla ilgili bu videoyu çekmemi istiyorsunuz. Benim e, bugünkü konum şu şekilde olacak. E, Twitter'a bir şeyler yazıyorum ve hani sanki insanlar şey zannediyor. Hayatımda sadece e, kendileri var ve ben sürekli onlara laf ediyormuşum gibi. Ama e, benim şöyle bir mottom vardır. Hani ben böyle göndermeli bir şey e, paylaşmam. Hani arkadaşların arasında böyle bir şey vardır. Hani birbirlerine işte, hatta arkadaşlıklar arasında da değil, yani genel olarak sevgililik de dahil. İşte aralarında böyle bir husumet geçince hemen böyle e, bir göndermeli bir müzik, işte göndermeli bir e, cümle vesaire hemen e, böyle bir karşı atağa geçiyorlar. E, yapıyor muyum? Nadiren yaparım. E, bunu çok sık yapmam çünkü e, sebebi şu: ben birisine göndermeli bir şey atıyorsam o kişiye değer veriyorum demektir. <laughs> Şimdi diyeceksiniz hani bu nasıl bir şey, yani ne alaka? Ben kale aldığım insanı, e, insanın dedikodusunu yaparım ya da işte e, böyle Umursadığım insanlara göndermeli bir şeyler yollarım. Ama e, insanlar şöyle de zannedebiliyor. Sanki e, benim hayatımda mesela hani o attığım şey üzerine alınan insanlar. Sanki hani benim hayatımda sadece kendileri var ve e, ben sürekli onlarla uğraşıyormuşum gibi. Hayır, benim hayatımda bir sürü insan var ve e, ben gerçekten kale aldığım insanlara laf sokan bir insanım. E, bazı insanların kendisini o kadar değerli görmesi gülünç. Çünkü e, dediğim gibi mesela beş altı aylık bir arkadaşlık süreci geçiriyorsun mesela. Aranda işte e, saçma sapan bir şey geçiyor. E, bir sürü böyle kargaşa oluyor ve senin bunlardan hiç haberin yok. Ve hani atıyorum arkadaşlığın bitiyor. İşte e, sana laf sokuyor. Sen bir şey yapmıyorsun. Niye yapayım mesela? Çünkü dediğim gibi benim için gerçek arkadaşlık denilen şeyin en e, az iki yıl olması gerekiyor. Ve böyle olunca da işte e, bir şeyler paylaştığınızda insanlar bunu üzerine alınabiliyor. Yani kendilerini bu kadar değerli görmeleri bana saçma geliyor. Yani birazcık düşünürseniz siz de bunu anlayacaksınız. Aslında değer verdiğiniz insanlara ya da işte gerçekten barışmak istediğiniz insanlara karşı bir laf sokma şeyi yaşarsınız ya da böyle göndermeli şeyler paylaşırsınız. Çünkü hala aklınızdadır. Aklınızda olmayan insanlara bir şey göndermezsiniz. Bu yüzden e, ben e, genellikle ortaya bir laf söylediğimde o insan üzerine alınıyorsa demek ki hala beni <laughs> seviyor, beni düşünüyor anlamına geliyor bu da. Yani bunlar birazcık psikolojik şeyler. Zamanla hani bunları öğrenirsiniz diye de düşünüyorum. E, bana sürekli şey geliyor işte üçüncü şahısla alakalı, hani birisiyle arkadaşsınız ve bu aranıza işte ya sen bir arkadaş sokarsın ya da karşındaki bir arkadaşın sokar ve ardından ipler tamamen dolaşır, karmaşık bir hal alır ve e, aranızda saçma sapan şeyler yaşanmaya başlar. Genellikle bu her zaman böyledir. Üçüncü kişi her zaman bir problem çıkarır ya da e, üçüncü kişi çıkarmasa bile o iki dosttan birisi mutlaka üçüncü kişiyle bir problem yaratır. E, ve bu yüzden de olan genellikle o üçlü gruplarda hep tek bir kişi olur. E, bunu çok yaşadığınızı, sürekli işte dışlandığınızı vesaire bana mesaj atıyorsunuz. Ben ara sıra Instagram'dan Güzin ablalık yapıyorum. İşte sizin dertlerinizi dinliyorum ya da işte yardımcı olabiliyorsam yardımcı oluyorum. O yüzden Instagram'dan beni takip edebilirsiniz. E, açıklamalarda linkini bulacaksınız. E, böyle olunca da e, saçma sapan bir döngüye giriyorsunuz anladığım kadarıyla. İşte dediğim gibi laf sokmalı, işte tweetler, Instagram'da hikayeler vesaire falan.
Bunları yapmak çok saçma. Bana kalırsa ben herkese şunu öneriyorum. Böyle bir şeyin içindeyseniz eğer direkt çıkın. Sessiz sedasız çıkın. Herkesi engelleyin. Hayatınızdan çıkarın. Kimseyle de müdahil olmayın. Çünkü öyle olunca e, mutlaka o üçüncü şahıs sizin üzerinize bir şey bırakır. Yani e, gerçek dostunuzla aranıza bir şey sokar ve e, siz suçsuz ol, yani suçsuz olmanıza rağmen işte e, bir şey dememenize rağmen vesaire üzerinize sürekli bir şey kalır. Siz de mesela o insana atak yapabileceğiniz bir şey aslında size bırakmaz. Çünkü e, arkadaşınızı kafalamıştır ve o artık onunla devam edecektir ve olan yine dediğim gibi size olur. Bu yüzden ben her defasında bunu yaparım. Böyle bir şey yaşıyorsam işte yalan dolan, işte çarpık ilişkiler, mesela böyle bir tweet atmıştım. Twitter'dan da dilerseniz takip edebilirsiniz. Böyle bir, böyle bir tweet atmıştım işte. Yalan dolan çarpık ilişkiler, işte saçma sapan döngülerin içinde bulunduğum ilişkilerle bulunmak istemiyorum diye ve bu tip arkadaşlık yaşadığım her şeyin içinden ben çıktım arkadaşlar. Çünkü bu çok ya kısa vadede size zarar vermez ama uzun vadede size çok zarar verecek bir şey. Ee, dediğim gibi o üçüncü kişi ya da e, karşınızdaki sizin kendi dostum dediğiniz insan belli bir süre sonra size zarar vermeye başlayabiliyor. Ben yaşadım mı? Yaşadım. Yakın zamanda yaşadım. Yani yine sessiz sedasız herkesle konuşmayı kestim. Dediğim gibi çünkü bu size zarar verecek bir şeyse herkesi hayatınızdan çıkarın. Yani İnsan ailesini seçemiyor. Bunu biliyoruz ama arkadaşınızı, eşinizi, işte e, dostunuzu, bunları siz seçebiliyorsunuz ve bu insanlar sizin hayatınızda yokken siz yaşıyordunuz. Bundan sonra da sizin hayatınızda olmasına gerekmiyor mesela hani bir yanlış bir şey varsa ortada. Çünkü e, siz onunla var olmadınız. Onunla da devam etmenize gerek yok. Mesela ben üniversitede böyle bir şey yaşadım. Arkadaşlarımı tanıştırdım. Bakıyorum bensiz kafeye gidiyorlar, bensiz sinemaya gidiyorlar ve hani bunun, buna karşı sesimi çıkardım. Yani dedim ki ne yapıyorsunuz? Onların da bana karşı işte savunduğu argüman şu. Ben e, üniversitede çok fazla ders çalıştığım için işte sen sürekli ders çalışıyorsun. İşte böyle ortamları sevmiyorsun. Bu arada ben gerçekten hani böyle e, Üniversitedeyken pub tarzı, işte öğrencilerin sürekli goy goy yapmaya gittiği yerlerden hoşlanan bir insan değildim ve sadece hani kafeye gider, kahvemi içer, kitabımı okur ya da işte arkadaşlarımla böyle bir iki saat muhabbetimi eder, gene şey yurda dönen bir tiptim. Onlar da bunu bildikleri için hani biz sana teklif etsek de sen ders çalışıyorum diyeceksin, gelmeyeceksin vesaire olduğu için biz sana bunu teklif etmeden kendimiz gidiyoruz vesaire dediler. Ben de dedim ki bu böyle bir şey değil. Ben gelmeyecek bile olsam bunun bana sorulması gerekiyor. Bu arada onları da ben tanıştırdım <laughs> mesela. Hani dedim bunun bana sorulması gerekiyor. Hani bu çünkü bir görgü kuralıdır. Hani çünkü aynı odada kalıyorsunuz mesela, hani toplanıp gidiyorlar gibi düşünün. Bu tip şeyler de yaşayabilirsiniz. O yüzden e, gerçekten güvenmediğiniz e, ve daha e, sizin de yeni tanıştığınız insanlara böyle beş on yıllık e, dostunuzla birlikte tanıştırmayın. İlk önce ondan emin olduktan sonra böyle bir şey yapın. Sonrasında saçma sapan şeyler olabiliyor. Dediğim gibi böyle gereksiz işte laf sokma şeylerine de girmenize gerek yok. Çünkü e, birisine eğer laf sokuyorsanız o buna değer verdiğiniz anlamına geliyor. Bunu da kesinlikle yapmayın. Hani en güzel şey görmemezlikten gelmek ama hani şey değil. <laughs> Böyle atıyorum bir kapıdan çıkacaksınız, tamam mı? Yanınızdan böyle transit geçiyor. İşte siz de onun yanından transit geçiyor. Görmemezlik derken bu kadar basit bir şeyden bahsetmiyorum. Hani yaptığı davranışı, hareketi, size göre yaptığı göndermeli herhangi bir hareket vesaire, bunları görmemezlikten gelmeniz gerekiyor. Çünkü o bir normal biri değil. Hakaret etmek istemiyorum. Normalde ben çok hakaret eden bir insanım. Yani küfür etmem ama çok güzel hakaret ederim. O tip videolarım da var. Çok güzel hakaret eden bir insanım ama hakaret etmeyeceğim. <laughs> Siz ne demek istediğimi anlarsınız. Yani bu konu hakkında böyle birazcık konuşmak istedim. Çünkü arkadaşlık dediğimiz şey aslında çok riskli bir şey. Yani çoğunlukla da bu yüzden zaten yalnız kalmayı tercih ediyordum ve çoğu arkadaşım hani otuz yaşın üzerinde oluyor benim. Hala o tip arkadaşlarım vardır. Yani arayıp konuşurum. Çünkü o tip insanlar belli bir olgunluğa gelmiş ve hani o saçma sapan şeyleri yaşamayacağınız insanlardır. Ama bu şu demek değil. otuz yaşını geçmiş artık hani olgun, hadi ben bununla arkadaşlık edeyim değil. otuz yaşından sonrasında cozutan, saçma sapan davranan insanlar var. Yok değil. Görüyoruz çevremizde bunları. Belli bir olgunluğa ulaşmış insanlarla arkadaşlık edin. Hani böyle çocuksu tavırlarla işte sizi saçma sapan şeyler yaptırmaya sevk edecek, işte sizin e, fikrinizi önemsemeyen, işte e, sürekli e, size gaslighting uygulayan, bununla ilgili YouTube'da bir sürü video var. Onları izleyip birinin size nasıl gaslighting yaptığını anlayıp öğrenebilirsiniz.
İşte, e, sürekli kendi derdini anlatıyorsa, sürekli kendi çevirdiği entrikalar, işte ne bileyim, e, başından geçen olaylar, sizi dinlemeyip sürekli işte size saygısızca davranıp, işte böyle anlatıp anlatıp e, sen ne yaptın gibisinden, mesela bu bir gaslighting'tir. Hani size hani, hani ben zaten hani anlatıyorum, sen de bir, bir şey anlat da hani bir şey paylaşıyormuş gibi görünelim gibisinden. İşte, e, sizinle sizin vaktinizi çalan, en önemli şey bu. Sizin vaktinizi çalan, işte, e, akıl dışı şeylere sizi, e, yürüten, işte bunları düşünmenizi sağlayan. Hani iki dost bir araya geldikten sonra onların birazcık kafa dinginliği, dinlenmek, konuşmak, dertleşmek vesaire, bunlar dışında siz o eve döndüğünüzde kafanız bir balonsa, işte saçma sapan, A, ben ne dinledim, ben ne yaşadım gibisinden düşünüyorsanız bu tip arkadaşlıklardan uzak durmanız gerekiyor. Çünkü arkadaşlık dediğimiz şey bizim gelecekteki yaşantımızı etkileyen şey. Yani şu cümle boşuna kurulan bir cümle değil. Hani bana etrafındaki beş kişiyi söyle, sana kim olduğunu söyleyeyim. Ben etrafımda öyle beş kişi tutuyorum ki, gerçekten etrafımda öyle beş kişi tutuyorum ki o beş kişinin e, üzerine bir altıncı, yedinciyi asla sokmam. Çünkü bu benim için risk teşkil eden bir şey. Aklı başında düzgün, e, neyi ne zaman yapmasını bilen, işte, e, nifak olur, işte kötü düşünceler olur, işte insanları birbirine düşürmek olur. İşte sürekli arkanızdan sizin kuyunuzu kazan, yani bu, bu tip şeylerden olabildiğince uzak durun. Ee, bu tip şeylerden zevk alan böyle saçma sapan insanlar var. Gerçekten anlamıyorum onları. Hani böyle bir şey gibi ya, Muhteşem Yüzyıl gibi bir ortam, hani arkadaşlık ortamı ama hani Muhteşem Yüzyıl gibi, hani sana arkadaşım diyor ama hani or- orada farklı şeyler dönüyor. Bu tip şeylerden de uzak durun. Bunların hepsinden uzak durduktan sonra hayatınızın çok kaliteli gittiğine emin olabilirsiniz. Kaliteli insanlar kaliteli bir hayat demektir. Hani para, pul, mal, mülk vesaire, hani bunlar evet gerekli şeyler ama hayatta asıl gerekli olan şey gerçekten çevrenizde, aileyi her zaman dediğim gibi bir kenarda tutalım. Kaliteli insanlar bulundurmak. Çünkü bu sizin de hayat kalitenizi, işte hayattan aldığınız zevki yükseltecek bir şey. Hani böyle o dizilerde, filmlerde gördüğünüz dostluklar gibi vesaire falan. Bunlar e, biliyorum çoğumuzun özendiği şeyler. Ama bu tip insanları hayatımızda bulundurursak o tip şeyler yaşarız. Bunlara dikkat edelim. Bu videoda burada son bulsun.
Ee, bir sonraki, yani şu anda boşluğum olduğu için kanalda video çekmek istedim. En azından hani bu üçüncü şahıslarla ilgili bir şey paylaşmak istedim sizinle. Ee, bir sonraki Yarısı Olan Gocunur'da daha farklı bir konu konuşacağız. Ee, biliyorsunuzdur şu anda ev taşıma, yerleşme aşamasında olduğum için çok fazla video çekemiyorum. Hayatımı da çekemiyorum. Okul, vlog vesaire falan. İşte ev yerleşsin, daha ev vlogları bilmem ne bunlar da gelecek. O yüzden şimdilik sizden müsaade istiyorum. Bir sonraki vlogda ve e, Yarısı Olan Gocunur'da görüşmek üzere. Eğer benim herhangi bir konu hakkında konuşmamı da istiyorsanız, işte şu konudan da bahsetsek iyi olur diyorsanız bunları yorumlara ya da işte Instagram'da bana mesajlardan vesaire atabilirsiniz. Hepinizi öpüyorum. Hoşça kalın.